Rahatsız olmayın lütfen, afiyet olsun.
Sağ olun. Biz de balık yiyorduk. Buyurmaz mısınız?
Arabadan inince aldım kokusunu. Ama yemekten geliyorum, sağ olun. Ali ile konuşacaklarım var.
Ee, bana müsaade. <laughs> Görüşmek üzere.
Hadi kızım kalk.
Otur. Kimseyi ihmal etmiyorsun değil mi Ali?
Öyle. Fırsat buldukça geliyorum, görüyorum işte arkadaşlarımı.
Biliyorum. on beş sene olmuş Ali.
Uzun zaman.
Daha ilk anda gözündeki ışığı görmüştüm. Cesaretinden bahsetmiyorum. Öyle korkusuz köpek çok etrafımda. Tek bir emrimle kendini bırakacak. Benden alabilecekleri kemiğin hesabıyla. Çok. Senin gözlerinde ayna vardı Ali. Kendimi gördüm ben on beş yıl önce o gözlerde. Benim aklımı, cesaretimi. Ya.
Ben de sizden çok şey öğrendim. Yani bir yol açtınız bana takip edebilmek için.
Yetti mi Ali? Daha fazlasını istemiyor musun? on beş yıl önceki o çocuk hep daha fazlasını isterdi. Hı?
on beş yıl önceki o çocuk aç kalırdı. Sabaha kadar belki ama eline geçen ilk lokmayı buraya getirir, Rıza ile Ökkeş'le paylaşırdı. Siz şimdi benden o lokmanın hatırına ihanet etmemi istiyorsunuz. Ben bu mahallenin huzuru üzerine bir gelecek inşa edemem.